Evet.
Bu olaydan dolayı hatırlarız.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El babu bab. Öyle bab ki es-sani ikinci bab. İkinci babın vezni nedir? İf'av ale yef'av ilu if'i alen if'av ale yef'av ilu if'i alendir. Yani az önce anlattığım bab sonuncu bab. Yani üçüncü, e, üçüncü nevinin sonuncu babı, dördüncü babı. Hiç de müdahale etmiyorsunuz ha. İşte cahillik işte böyle bir şey işte.
Biz de
Estağfurullah.
Mevzunu var. Size cahil diyoruz canım.
Bizim cahil.
Niye estağfurullah? Niye estağfurullah?
Bizim cahil.
Estağfurullah diye bir de. Evet. Ne demek istiyorsun yani? Bize cahil mi diyorsun?
Estağfurullah.
Demek istiyorsun. Demek istiyorsun. Mevzunuhu Mevzunuhu ikinci babın vezin taşı nedir? İ'şevşebe
Ya.
İ'şevşibu İ'şişaben İ'şevşebe İ'şevşibu İ'şişabendir.
Evet.
Aşube'den geliyor. Aşube.
Aşure.
Aşube. Aşube. Göreceğiz ne demek olduğunu. Evet arkadaşlar. Ve alametuhu, bu babın alameti nedir? En yekûne olmasıdır. Şimdi babımız ne babı? İf'i al babı. İf'i al babı.
Alba.
Bakalım ve alametuhu, İf'i al babının alameti, yani üçüncü nevinin ikinci babının alameti nedir? En yekûne olmasıdır. Ne olmasıdır? Mazihi, mazisinin olmasıdır. Mazisinin ne üzere olmasıdır? Ala sitteti ahrufin, altı harf üzere olmasıdır. Mazisinin ne üzere olmasıdır? Ala sitteti ahrufin, altı harf üzere olmasıdır. Zaten üçüncü nevi neydi? Altı harfli olan bablar değil mi?
Evet.
Heh. Bunun da zaten yani bunun da zaten bu ikinci babın da üçüncü neviye girebilmesi için mazisi kaç harf olması lazım?
Altı.
Altı harf olması lazım. Ve alametuhu, ikinci babın alameti nedir? En yekûnü olmasıdır. Ne olmasıdır? Mazihi, mazisinin olmasıdır. Mazisinin ne üzere olmasıdır? Ala sitte ahrufin, altı harf üzere olmasıdır. Ne sebebiyle? Bir ziyadeti hemzeti. Bir, hemze eklenmesi sebebiyle.
Hemze.
Nereye? Fi evvelihi, fi evvelihi, başına. Daha ne eklenmesi sebebiyle ve harfin Ve harfin harf eklenmesi sebebiyle öyle harf ki ahara başka bir harf eklenmesi sebebiyle neden olan başka bir harf min cinsi aynı fi'lihi
Harf.
Aynen.
aynel fiilinin cinsinden olan.
Başka bir ya.
Evet. Şimdi aşu ben yani şevşe ben aslı ne? Aşube. Değil mi?
Aşube.
Aşu
Aşube.
Uzatmasız.
be. Değil mi? Yani aşube. Ayn, ayın harfi fail fiili.
Evet.
Şın harfi aynel fiili.
Aynen fiil.
B harfi lamel fiili.
Lam.
Şimdi ne eklendi başına? Alamet olarak hemze. Bir de ne eklenecek? Aynel fiilinin cinsinden bir harf. Neydi aynel fiili?
Şin.
Evet. Bakın i'şev şebe. Kaç tane şın var onda? Evet. Daha ne eklenmesi sebebiyle ve harfin harf. Öyle harf ki ahara. Başka bir harf eklenmesi sebebiyle neden olan başka bir harf min cinsi aynı fiilihi aynel fiilinin cinsinden olan daha ne eklenmesi sebebiyle vel vavi vav eklenmesi sebebiyle. Yani aynel fiilinin cinsinden olan bir harf ile aynel fiilinin cinsinden olan bir harf ile aynel fiilinin cinsinden olan harf ile vav eklenmesi sebebiyle nereye? Beynel ayni vel lami. Aynel ile lamel fiilinin arasına.
Lamet.
Hmm. Tamam inşallah. Yani aynel fiil. Şimdi aşube'ye bakıyoruz. Aşube'nin aynel fiiline şın.
Şin.
Şın ekleyeceğiz ama onun yanında bir de ne ekleyeceğiz?
Vav.
Vav.
Ama önce vav, sonra şın. Öyle miydi?
Yok hocam, ilk önce şey, ondan sonra vav.
Önce şın sonra vav.
Önce şın, sonra vav. Evet. Önce şın, sonra
Vav sonra yine şın be.
Önce vav sonra şın.
Önce var sonra şın hocam.
İyan şev. Yok yok.
Önce vav sonra şın.
Vav, vav ortaya geliyor.
Evet hocam.
Tamam sonra.
Yani önce şın sonra vav oluyor.
İnşa şebe diyoruz çünkü vav ortada.
Yani iyan şev şebe.
Ama iki şeyin ortasında durduğu için tam olarak.
Hı, evet. Çünkü önce şın, ondan sonra peşine vav. İkisinin arasına giriyor yani. Yani vav iki, iki şının arasında. İyan şev şebe oluyor. Evet.
Hocam şu an burada hocam bir tane şey var ya hocam. Hocam bunun hangisi ziyade harfi? Hocam iki tane şın var ya, hangisi ziyade harfi?
İkinci şin. İkinci şin. Adı üstünde.
İkincisi ziyade eklendiyse o zaman vav gene öne geliyor.
Nereye nereye ekle, nereye eklendi?
Başına eklenmiyor ki. Aynel fiiliyle
Yani aynel fiilinden olan şın yani nereye eklendi?
Aynen faydalı.
Aynelle fail arasında.
fail ile aynı.
Oğlum hangisi daha öncedir? Hangisi ziyadedir?
İkincisi ortada.
Ha. Aynen İkincisi
Hangisi ziyadedir?
Ortasına göre
hocam.
İkincisi hocam.
He?
birincisi hocam birincisi.
Hocam bana birincisi gibi geldi ama.
İkincisi hocam.
Birincisi gibi geldi.
İkincisi ziyadedir.
İkincisi ziyade.
Ama birincisi ol hangi?
O zaman hocam vav'dan sonra şın geliyor. Siz de öyle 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 geliyor.
Öyle oluyor o zaman.
Hangisi ziyade?
Aynel lam arası.
İkincisi niye ziyade oluyor?
Hocam çünkü
İkincisi
Olur mu öyle şey? Nereye ekleniyor?
aynen fiil hocam lame fiil arasında geldi.
Nereye ekleniyor?
Aynel fiili lam fiili arası.
Hocam aynı elbisene göre hocam ortasının arasına.
O zaman hangisi ziyade oluyor? Hangi şey ziyade?
İkinci şın.
He?
İkincisi
İkinci şın hocam. İkinci şın oluyor o zaman.
Evet, lamet fiilin arasında ekleniyor. Doğru.
işte ikincisi de hocam.
O zaman ben bu ben, tamam tamam doğru.
Vav'dan sonra şın.
Lamet lamet fiil arasında ekleniyor. Tamam doğru. Yani şimdi ben şey olarak baktım. Fail fiil olarak baktım, tamam. Lamet fiil olarak o zaman ne oluyor? Aynen lamet fiil o zaman ikinci şun.
Evet, vav'dan sonra şın hocam.
O zaman ilk önce vav
İkinci şun, evet evet. Affen.
Hocam aynı harfiyle
geliyor hocam.
Affen.
lam harfinin arasına vav
Evet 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 evet. Ha, ben şimdi fail fiil olarak şey yaptım da düşündüm de tamam. Yani lamet fiilinin ile aynel fiil arasında eklendiği için o zaman ikinci şın.
Evet, vav'dan sonra şın.
İkinci şın ne oluyor? Zayt oluyor. Ziyade oluyor.
Evet.
Tamam.
Evet hocam.
Evet. Ve bina ne dedik? Ve alametuhu, bu babın alameti nedir? En yekûnü olmasıdır. Ne olmasıdır? Mazihi, mazisinin olmasıdır. Mazisinin ne üzere olmasıdır? Ala sitteti ahrufin, altı harf üzere olmasıdır. Ne sebebiyle? Bi ziyadetil hemzeti, hemze eklenmesi suretiyle, sebebiyle. Nereye? Fi evvelihi, başına. Daha ne eklenmesi sebebiyle ve harfin harf, öyle harf ki ehara, başka neden olan harf min cinsi aynı fiilihi. He? Yani neden olan başka bir harf min cinsi aynı fiilihi. Aynel fiilinin cinsinden olan daha vel vavi, vav eklenmesi sebebiyle. Aynel fiilinin cinsinden olan bir harf ile vav eklenmesi sebebiyle nereye?
Beyneli.
Beynel ayni aynel fiili ile ve lami lamel fiili arasında.
Şimdi oldu hocam.
Ben buraya fa mı okudum buraya acaba?
Şimdi oldu hocam. İkisini şimdi oldu.
Okurken mi fa okudum buraya acaba?
İkisini düzelttiniz, ortaya koydunuz. Şimdi oldu.
Hı.
En son
Siz herhalde
Evet.
düzelttiniz.
hocam ben vav demiştim size elif demiştiniz hocam orada elif. Sanki vav yerine elif koymuştuk hocam biz öyle olmuştu.
Evet.
O sanki bir ilk önce okudunuz ya başa geliyor gibi düşündünüz.
Evet.
Olmadı. Şimdi ikisini ortaya koydunuz, oldu.
Evet.
İkisi de çıktı.
Vellami lam eklenmesi sebebi.
Sadece baştaki kalıyor.
Evet.
İki tane ikisi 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 birden oraya giriyor.
Vellami lamel fiilin arasında. Aynel ile lamel fiilin arasında. Heh. Evet evet. Ben şeye ekledim ya onları. Aynel ile fail fiilini eklediğim için.
Oradan şey oluyor.
Evet, tamam. Ve binauhu
Bu bağlamda.
Evet. Ve binauhu, bu babın binası. Neyin binası? İf'i'al babının binası. Değil mi? İf'i'al babı. Niçindir? Li mübalağati lazımı. Lazım fiilde mübalağa ifade etmek içindir. Aynı ne gibi? He? İhmarra gibi değil mi? İf'ilal babı gibi. Bu da lazım fiilde mübalağa ifade etmek için. Ve binauhu, bu babın binası niçindir? Li mübalağati lazimi. Lazım fiilde mübalağa ifade etmek içindir. Ee, sorumuz var mı? Var.
Gerçekten.
Evet, gerçekten bu babın binası lazım fiilde mübalağa ifade etmek için mi? El cevap evet. Li'ennehu, çünkü yukalu denilir. Ne denilir?
Denilir mi denilir mi hocam?
Denir veya denilir. Ne denilir? Aşubel erzu. Aşubel erzu denilir. Aşube yeşerdi demek. Ne el erzu? Yeryüzü yeşerdi.
Hocam bizim kitaplarımızda aşubeti
Aşubetil ardı.
Aşubel erzu.
Aşuben.
O tesis.
Ya şimdi silme yani, burada olduğu gibi okuyalım, tamam mı? Hani şimdi kitabımızın aslı bu. Yani eski baskı. Kitabımızın aslı bu. E tabii ki iki türlü de olur arkadaşlar. Yani aşube de olur, aşubet de olur yani ama yani burada ne yazıysa buna göre okuyalım, tamam mı?
Aşubil.
Aşubel arzu. Aşube, aşubel arzu gibi değil mi?
Aşubil yazıyor burada. Aşubil.
Evet, liyennehu, çünkü sorumuz ne? Gerçekten bu babın binası lazım fiilde mübalağa ifade etmek için midir? Evet. Liyennehu, çünkü yukalu denir. Ne denir? Aşubel erzu. Aşubel erzu denir. Ne zaman da aşubel erzu denir? İza nebete, bittiği zaman, nerede bittiği zaman? Fi vecihil erzi, yeryüzünde, yeryüzünde bittiği zaman, ne bittiği zaman? Nebatün, nebatat yani yeşillik, bitkiler yani nebatün, bitki bittiği zaman, bitkiler bittiği zaman ne kadar fil cümleti?
Nebatat.
Az. Yani yeryüzünde az bir bitki bittiği zaman ne denir? Aşubel arzu. Yani yeryüzü yeşerdi yani. Öyle değil mi? Yani yeryüzünde böyle değil mi? Yeşil bitkiler bittiği zaman ne denir? Yeryüzü yeşerdi denir değil mi? Öyle değil mi? Yani, yani yeryüzünde bitki bittiği zaman ne denir? E yeşerdi yani yer, değil mi? Toprak yeşerdi, tarla yeşerdi denir. Aşubel arzu. Ama ne kadar bittiği zaman? Az yani yeryüzü az yeşerdiği zaman. Yeryüzünde bitki az bittiği zaman ne denir? Aşubel arzu. Yeryüzü yeşerdi. Ama Yani böyle sık sık bir şekilde bitkiler sık bir şekilde bittiği zaman o zaman ne denir? İ'şevşebel erzu. Ne demek? Yeryüzü yemyeşil oldu. Mübalağada yeryüzü yemyeşil oldu.
Evet.
Yani yeryüzünde sık bir şekilde nebatat bittiği zaman da sık. O zaman ne denir? İ'şevşebel arzu denir. Ne demek? Yeryüzü yemyeşil oldu. Mübalağalı yeşerdi yeryüzü. İşte yani bu ne oluyor? İşte bu mübalağa oluyor işte.
Mübalağa.
Bak bu iki misal bize nedir? Şimdi vereceğim bir misal daha. Şimdi de ifal, e, bu babtan gelen e, fiile misal verecek. Bak yani bu babtan gelen fiil efendim mübalağa ifade ediyor. Bak ona göre bak. Şimdi bu yani bu bu e, misaller hani soru soruyoruz ya başta. Sorumuz neydi?
Gerçekten.
Yani gerçekten bu babın binası lazım fiilde mübalağa ifade etmek için midir? Evet.
Çünkü
Cevap veriyoruz ve bunu ispatlıyor. Neyle ispatlıyor bunu?
Deliller.
He, delille yani misal vererek ispatlıyor. Misal vererek ispatlıyor. Yani mübalağasız yani sülasi mücerretteyken bir misalini getirerek sülasi mücerretteyken misal getirerek bir de he, mezitte değil mi?
lazım fiil.
Mezitte onu mezide sokarak yani ifi'al babına sokarak ne yapıyor? Misal getiriyor. Bak diyor arasındaki farka bak diyor. Sülasi mücerretteyken diyor mübalağa yok ama ne zaman ki diyor onu sülasi mezide yani if'ial babına soktuk.
Az az
Ah ne yapıyor? Mübalağa ifade ediyor. Bak delilli bir şekilde. Yani burada niye iki tane misal getiriyor bak. Yani hem sülasi mücerredine misal getiriyor.
Önümüzde.
Aslında bize lazım olan tarafı ne? İ'şeşe bel arzu. Bize lazım olan tarafı bu. Ama niye sülasi mücerredine misal getiriyor?
Anlıyorum da.
Yani tabii ki yani delil getiriyor bize bak kardeşim bak. Sülasi mezitte ne oluyor? Mübalağa ifade ediyor. Bak bunun delili ne? Sülasi mücerrede etmiyor. Sülasi mücerrette mübalağa etmiyor. Mübalağa ifade etmiyor. Yani sülasi mücerrette niye misal, sülasi mücerrette niye misal getiriyor? Çünkü sülasi mücerrette mübalağa ifade etmediğini bizlere ispatlamak için. Sülasi mücerrette mübalağa ifade etmediğini bize ispatlamak için ne yapıyor? Bize orada sülasi mücerretten de ne yapıyor? He? Misal getiriyor. Anlaşıldı? Sorumuz ne?
Gerçekten.
Gerçekten bu babın binası lazım fiilde mübalağa ifade etmek için mi? Evet. Liennehu çünkü yukarıda ne denir? Ha, aşubel arzu, aşubel arzu denir. Aşube mana ver. Yeşerdi. Ne yeşerdi? El arzu. He? El arzu. Yeryüzü yeşerdi.
Ne zaman da böyle denir? İzâ nebete bittiği zaman. Nerede? Fi vechil arzı. Yeryüzünde bittiği zaman. Ne bittiği zaman? Nebatün. Bitkiler bittiği zaman. Ne kadar? Fil cümleti. Az. Yeryüzünde az bitki, bitki bittiği zaman, yeryüzü az, yeryüzünde az bitkiler bittiği zaman, yeryüzü az yeşerdiği zaman ne deniyormuş? Aşubel erzu deniliyor. Ve yugalu ve yine denir. Ne denir? İ'şevşebel erzu. He? İ'şevşebel erzu denir. Ne demek? Mana i'şevşebe he, yemyeşil oldu.
Yemyeşil oldu yer.
Ne? El erzu.
Yeryüzü.
Yeryüzü. İ'şevşebe yemyeşil oldu. Ne?
Yeşil oldu.
El arzu yeryüzü. Ne zaman böyle denir? İzâ kesura. Çok olduğu zaman.
Çok oldu.
İzâ kesura çok olduğu zaman. Ne çok olduğu zaman? Nebatü vechil arzı.
Bitkiler.
Nebatü vechil arzı. Yeryüzünün bitkileri.
Bitkiler.
He? Yeryüzünün bitkileri. Ne zaman böyle denir? İzâ kesura çok olduğu zaman. E ne çok olduğu zaman? Nebatü he? Vecihil erzi. Yeryüzünün bitkileri. Yeryüzünde biten bitkiler çok olduğu zaman ne deniyormuş? İ'şevşebel erzu deniyormuş. Denilir. İ'şevşebe çok yeşerdi. Mübalağalı yeşerdi. Ne? El arzu yeryüzü.
Evet.
Anladık mı meseleyi?
Evet. Evet.
El babu. El babu salis.
Tabii.
Burada kalalım mı?
Kalalım hocam.
Tamam. Burada kalalım arkadaşlar.
Yeryüzü. Vel el ard.